Uygulamaya giriş yaptıktan sonra artı butonu ile satıcı kaydı oluşturun. Dikkatli olun çünkü mağaza ismini değiştiremezsin. Artık mezat için hazırsın. Tekrar artı butonuna basarak mezatlarını planlayabilirsin. Ekrandaki yönergeleri takip ederek ürün bilgilerini ve resimlerini seçerek ürün ekleyebilir, hemen satışa başlayabilirsin. Yayın esnasında da yeni ürün ekleyip satışa devam edebilirsin. Sol üstteki menü sekmesinden Mezatlarım bölümüne girerek planladığın mezatları görebilir, düzenleyebilir ve silebilirsin. Ayrıca bitmiş mezatlarını ve canlı yayında olan mezatlarını da diğer sekmelerde inceleyebilirsin.